Merhaba.
Hoş geldiniz. Sevcan ya diyorum da bir gün acaba tam gün kapanıp böyle dip köşe temizlik mi yapsak?
Aslında iyi fikir yani böyle komple bir temizlik yapsak iyi olabilir.
Ee, evet kafamız rahat olur en azından.
<gasps> Merhaba, hoş geldiniz. Hoş buldum. İşte burası, inebilirim.
Dükkana denizkızı geldi. Dur ben yardım edeyim sana. <laughs> Yavaş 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 yavaş. Gerçekten de deniz suyunun içinde geldi.
<laughs> İnsanlar alışık değil tabii denizkızı görmeye. İlk denizkızı müşterimiz sizsiniz.
Hatta benim gördüğüm ilk denizkızı sizsiniz.
Ee, ne yaptıracaktık?
Yosun.
E, ne yapacağız? E, ne istiyordunuz? Ee, yakın zamanda bir partiye katılacağım. Suda bozulmayacak bir saç modeli istiyorum.
Nasıl yani? Sizden daha var mı?
Tabii ki kardeşlerim, arkadaşlarım bir sürü var.
<gasps> Ay düşünemiyorum. Hepsi böyle rengarenk. Çok güzel.
<laughs> Evet, biz saçınızı yapmaya başlayalım.
E, şey e, bu arada e, bir şey yemek ister misin? E, e, siz deniz kızları ne yersiniz tam da bilmiyorum ama.
Ee, balık var mı?
<gasps> Olmaz mı? Şurada bir yerdeydi. Heh. Sanırım bu balığı sever misin bilmiyorum ama bir bak bakalım.
Hmm, levrek çok severim.
Tamam, ben bunu e, tavada pişireyim. Yok yok, fırında yapayım, öyle daha iyi olur.
Ay, yok yok, gerek yok, ben öyle yerim.
Ha, şey, bence bir değişiklik yapalım. Ben bunu size sebzelerle güzel fırında bir şekilde yapayım, bir deneyin bakalım. Eminim bayılacaksın.
Tamam.
Ben de balıkların pullarını temizleyeyim.
Hmm, bu boncuklar birazcık büyük olacak. Ama burada çok güzel boncuklar var. Bunları kullanabiliriz. Başlayalım. Şöyle alayım sizi.
Tepsisine koyacağız. Ha. Sebzeleri ayarlayalım.
Hı. Fırın tepsisine balığımızı aldık. Şimdi hangi sebzeleri kullanabilirim? Biber. Şurada kuru soğan var. Bunları dilimlerim. Ee, havuç olur mu bilmiyorum. Belki bir de domates dilimlerim. Domates, patates de koydum. Hop. Heh. Şimdi de karabiber ve tuz koyalım. Hı. Doğru fırına.
Hmm, kokular gelmeye başladı.
Evet evet, balık en hızlı pişen etlerden birisi. <laughs> Birazdan hazır. Evet. Ee, <laughs> ay, ay, yandım yandım. Gel buraya, gel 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 gel. Hop. Şimdi servis ediyorum. Hop. Gel bakalım, sebzelerinden koyalım. Gel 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 gel. Hop. Patates de koyalım. Eminim bayılacaksın. Ee, şey siz e, çatal bıçak kullanır mısınız acaba?
Yok, gerek yok.
Ee, tamam. Geri koyalım. Tamam. O halde fırında harika sebzeli levreğiniz hazır. Şöyle koyayım.
Hmm. Hmm, bu neymiş?
Bu domatesdi.
Hmm, lezzetli.
Bak bak, bu da patates.
Hmm, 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 bu da güzel.
Şimdi balık geliyor. Hazır mısın?
Hmm, hazırım. Hmm, gerçekten de çok lezzetliymiş.
Hmm, merak ediyorum.
Çok güzel oldu.
Şöyle bakabilirsin. <gasps> Çok güzel olmuş.
Güzel, çok güzel.
<laughs> Güle güle kullanın. Başka bir şey ister miydiniz? Suda akmayan makyaj malzemeniz var mı? Tabii ki. Hemen yapıyorum. Hmm. Şöyle bana dönün.
Çok güzel oluyor.
Hmm. Merak ediyorum nasıl oldu. Hemen gösteriyorum.
Çok değişik.
Wow! Çok farklı olmuş gerçekten.
Kesinlikle harikasın.
Kamyon da geldi. Yardım edelim şöyle.
Hadi bakalım.
Ah.
Sana iyi eğlenceler.
Yine bekleriz.
Hoşça kal.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Ay, denizkızı geldi.
Evet ya, bu bir ilk.
Bakalım başka kimler gelecek.
<laughs> Bakalım, bekleyelim ve görelim.
Görelim. Hoşça kalın.
Bye bye.